Selam dostum. Bu videoyu 13 yaşından büyüksen izle. Eğer ki büyüksen, başlayalım. Bu fotoğraftaki para dolu kutuyu bul. Bulduysan devam edelim. Şimdiki fotoğrafta farklı olan sayıyı bul. Bulduysan devam edelim. Bu fotoğrafta farklı olan rengi bul. Evet, video bu kadardı. Kaç doğru buldun? Yorumlarda buluşalım. Abone olup like atmayı unutma lütfen.